Sektördeki 21. yılını kutlayan Hakan Elektrik Otomasyon, özellikle mega yat sektöründe imza attığı prestijli projelerle adından söz ettirmeye devam ediyor. 21 Mart'ta Pendik'te gerçekleşecek olan Expo Marit Fuarı'nda sektörle buluşmaya hazırlanan kuruluşun Genel Müdürü Ahmet Zurnacı ile sektör ve şirketin Ar-Ge projelerini içeren geniş bir söyleşi gerçekleştirdik.
Bir dönemler toplu iğne dahi üretemeyen Türkiye artık hemen hemen her sektörde tüm dünyanın kabul ettiği bir ülke konumuna geldi. Dünya gemi ve yat ihracatı sıralamasında ilk 5'te kendine yer bulan Türkiye'de teknelerin elektrik, elektronik, otomasyon ve donatımı konusunda da özel sektör şirketlerinin Ar-Ge yatırımları pazarda yer bulabilmemizde ciddi bir öneme sahip. Sektöre 1996 yılında konteyner gemileri ve tankerlerin donatımıyla adım atan firma, bugün özellikle mega yat sektöründe imza attığı birbirinden prestijli projelerle adından söz ettiriyor.
1986'da İstanbul'un hemen girişinde Tuzla vardı sadece ve ilk sanayi tesislerini Tuzla'da görebilirdiniz. Biz de ilk durak olarak Tuzla'ya geldik. Tersane altyapılarında çalışmaya başladık. Tersane elektrikçiliği yaparken üstünde gemiler olduğunu gördük. Gemiler yapılıyor tersanelerde. Sonra gemilerin içerisinde çok farklı teknolojiler olduğunu keşfettik. Ne yapmak istiyoruz? Daha sonraki süreçte hedeflerimiz ne olmalı diye bir hesap yaptık. Ama teknolojinin içinde olmamız gerektiğini, karada her şeyin birbirinin tekrarı olduğunu, 1960, 1970, 1950'lerde hatta kendini geliştirmek isteyen, idealleri olan teknik insanlar için daha farklı bir sektör bulmak gerekiyordu. Biz de onu denizcilik olarak seçtik. Sektöre böyle girdik.
Sektörün krizlerden etkilenen yapısıyla inişli çıkışlı bir trend izlediğini kaydeden şirketin genel müdürü Ahmet Zurnacı, son dönemlerde sektörde toparlanma olsa da rekabette Çin'in bir adım önde olduğu görüşünde.
80'lerden bu tarafa birçok noktada popülist politikalar üretildi. Son dönemde değil, daha önceki dönemde. O popülist politikalar dönem dönem başarısızlıklarla sonuçlandı. Sektörümüz onun için çok dalgalı bir yapı Oluşturdu, bir yol oluşturdu. Yani bir lineer yükselme göstermedi. Yani inişli çıkışlı dönemleri oldu. O dönemden gelen alışkanlıklardan dolayı biz 2008-2009'da gelen krizi çok ciddi şekilde yedik. Son yıllarda tekrar toparlanma çalışmaları var ama bizim o tanker, konteyner gemisi, yani 2008'den önceki inşa portföyümüzdeki gemileri yapmıyoruz. Onlar Çin'e gitti, Kore'ye gitti, başka yerlere gitti. Şimdi bizim sektöre çok zor gemiler kaldı. Tabirimiz vardır, atı alan Üsküdar'ı geçti diye. Çinliler atı aldılar, Üsküdar'ı geçtiler bizim sektörle ilgili. Bizim devletin yapmış olduğu teşvikler var. Ne yönde? Askeri gemiler savunma sanayine yönelik hem yurt içi hem yurt dışı ihtiyaçları karşılamak üzere birçok ülkeye bu projeler yapılıyor, başlandı. Ama onlar da bürokrasisi gerçekten çok fazla, standartları çok yoğun projeler. Bir geçiş dönemindeyiz. Bakalım sonu inşallah hayırlı olacak diye düşünüyoruz.
Gelişime ve değişime açık vizyonunun da katkısıyla son dönemlerde daha çok mega yatlara yönelen şirketin bu alanda birçok özel projede imzası bulunuyor.
96'dan öncesinde benim tersanede çalışmışlığım vardı. Burada çalışırken yine bunun üzerindeki gemilerle çok yakinen ilgilenmiştik. Daha sonraki süreçte işte havaalanları, askeri üsler, NATO standartlarında çalışmalarımız olmuştu. Yine o süreç içerisinde bir tane de Türkiye'nin ilk mega yatı Turkuaz'ı inşa ettik. Şirketi kurduğumuz aşamada 96'da önümüze ilk konteyner gemileri çıkmıştı. Şirketi kurup o işlerle başladık. 4 tane konteyner gemisi yaptık. Sonra kıyaslama imkanımız oldu. Megayatta sahibine göre değişen bir yapı var ve megayatlar bir boy yarışı olduğu için birbiriyle yarışıyor tekne sahipleri. Her tekne yaptıran bir öncekinden ya da bir başkasından daha iyisini yaptırmak için uğraşıyor. Dolayısıyla biz Megayatta kalmayı seçtik ve Megayat üzerine gittik. Bugünkü geldiğimiz noktanın temelini bu oluşturuyor.
İdealist kişiliğiyle tanınan Genel Müdür Ahmet Zurnacı, sektördeki yerleşik algıları değiştirmek ve bu alanda ben de varım demek için yola çıktı.
2000 yılında biz İngiltere'den bir tane bir sistem aldık. Bu alarm monitoring sistemi aldık. Bu sistemin bize geldiğinde bir baktık kocaman kocaman panoları var. Yani düşünün ki 1,5 metre yüksekliğinde, 1 metre eninde, bir 30-40 santim derinliğinde iki tane kocaman pano. Bizim yatlarda da yer yok bunu, sokacak yer de yok. Bunun kapaklarını açtık, içerisine bir baktık. Aa, içerisine 30 santim, 30 santim, 40 santime 40 santim bir tane işlemci koymuşlar. Birkaç klemens koymuşlar. Panoların geri kalanı boş.
Yani bize koca tenekeleri göndermişler. Bir köşesine de küçük bir işlemci koymuşlar. Şimdi dedik ki bu böyle olmaz. Biz zaten yer sıkıntımız var. Bari bunu firmaya soralım da İngiltere'ye. Bunu daha küçük bir panonun içerisine alalım. Daha küçültelim bunları. 4 kat daha, 5 kat daha küçültebiliriz her birini. Bize bir cevap geldi. Sakın ha dokunmayın. Mesajın devamında yazıyor. İşte bizim cihazlar çok akıllı cihazlardır. Panosunun küçüldüğünü hissederler. O teneke o sistem için çok önemlidir. Tamam mı? Dokunursanız bu bozulur, çalışmaz. Onun için olduğu gibi kullanacaksınız. Ya şimdi biz sisteme baktık, bize baktık. Herhalde bunlar bizimle dalga geçiyorlar dedik. Bir daha teyidini istedik. Baktık ciddi ciddi öyle diyorlar. Dedik ki vay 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 biz ne hallere düşmüşüz. İngiliz'in tenekesi bizden daha akıllı olmuş. Ve bir de bunun anlatamadık kimseye. Olduğu gibi de taktık bunları gemiye. Bir yerleri kestik, biçtik. Bir şeyleri değiştirdik. Sonra tabii ki bu bir dönüşüm oldu. Dedik kusura bakmasın kimse. Biz tenekelerden daha akıllı insanlarız. Ve bunun geri kalanını da yaparız ve böyle başladık. Yola çıkışımız budur. Yani bir şeylere isyan, yani o küçük görülme, aşağıda görülme, siz ne anlarsınız türünden yukarıdan bakan bir yapı. Bu buna karşı bir çıkıştı.
Teknik şartname süreciyle başlayan iş süreci şartnamenin detaylı analizinden sonra yerini hummalı bir çalışmaya bırakıyor. Projelendirmenin ardından planlama, çizimler, malzeme, satın alma süreciyle birlikte yoğun bir çalışma başlıyor.
Teknik şartnameyi okuyorsunuz. Bir özet çıkarıyorsunuz. 200 sayfayı 20 sayfaya indiriyorsunuz. Yani bir hafta 10 gün inceliyorsunuz bunu. Sonra bundan sonra diyorsunuz ki evet bunun bir kuruşlandırılması lazım. Bir fiyatlandırma çalışması yapıyorsunuz. Ortaya bir kara kalem çalışma çıkıyor. Oradan başlıyoruz. Yani daha sonra fiyat üzerinde bir anlaşma yapıyoruz. Ondan sonra bir sözleşmemiz oluyor. Tabii ki bunlar ticari olarak olmak zorunda. Ondan sonra ekip başlıyor çalışmaya. İşte proje çalışmaları, o teknik şartnamenin iyice analiz edilmesi, bunun çizgiye dökülmesi. Bir taraftan onay sürecini başlatıyoruz. Bu projeleri hangi Lloyd'la çalışacaksak onların onay ofisine gönderiyoruz. Diğer taraftan malzeme satın alma birimi vesairesi çalışıyor. Bir taraftan planlama departmanımız var. Tersaneden işin zaman planını alıyorlar. Bunlar nasıl olacak diye. Ona göre biz de işimizin kademelerini onun üzerine giydiriyoruz. Ödeme planları çıkıyor, satın alma planları çıkıyor. Atölyemizi ayarlıyoruz. Saha ekiplerini ayarlıyoruz. Projenin başına hemen bir mühendis tanımlıyoruz. Bu başlıyor çalışmaya. Bunun içerisinde neler var? Switchboardları yapıyoruz, jeneratör kontrol sistemlerini yapıyoruz. Alarm monitoring kontrol sistemi zaten o bizim ana ürünümüz. En güçlü ürünümüz o.
Bunları hemen alıp dizaynını yapıyoruz, çalışmalarını yapıyoruz ve bütün yan sistemleri, malzemeleriyle beraber üretiyoruz. Bu tabii iş ileriye doğru gittikçe kalite kontrol departmanımız var. Bu devreye giriyor. Saha denetimleri yapıyoruz, üretim denetimlerini yapıyoruz, atölye testlerini yapıyoruz, bir sürü şeyler yapıyoruz. Bunlar kayıt altına alınıyor. Ve finalde tekneyi hem tersaneye, hem müşteriye, hem Lloyd'a, yani 3 noktaya, ayrı ayrı 3 noktaya 3 defa teslim ederek biz işimizi teslim ediyoruz.
Kaliteli malzeme ve işçilikle taçlanan projelere iş teslimi sonrasında garanti ve servis imkanı da sağlanıyor.
Dünyanın her tarafına 2 sene garanti veriyoruz. Bazen ben biniyorum uçağa gidiyorum. Bir problem olmasa bile gidiyoruz insanlarla çay kahve içmeye. Çünkü çalışan projelerden gelen feedbackler, yani geri dönüşler bizim gelişimimizin temel taşlarını oluşturuyor. İnsanlar hangi problemleri yaşıyorlar, biz bunu nasıl daha iyi yaparız? Hatta 5-6 sene, 7 sene sonra ziyaret ettiğim bir teknede problemler gördüm. Onları düzeltmiştik. Bu defa gerisin geri gittik. Hiç ücret falan almadan dedik biz bunu iyileştireceğiz. 5-6 sene sonra yapmış olduğumuz projenin düzeltmelerini yaptık. İnsanlar da biraz şaşırdılar. Yabancılar pek alışkın değiller bu tip şeylere. Yaptığınız iş burada duran bir iş değil. Dünyanın öteki ucuna gidiyor. Biz şimdi Marine Traffic diye bir program var. Buradan teknelerin isimleri, cisimleri, ben bütün projeleri oradan takip ediyorum. Bunu açtığım zaman, baktığınız zaman Uzak Doğu'dan Güney Amerika'nın öteki ucuna kadar bir sürü tekne var. Yani böyle dağılmışlar dünyanın dört bir tarafına. Şimdi işinize güveneceksiniz, malzemenize güveneceksiniz, ekibinize güveneceksiniz. Her şeyden önce kendinize güveneceksiniz. Böyle bir yelpazeyi sürekli takip etmek o kadar kolay bir iş değil. Bunun en az %70'ini uygulama ve malzeme kalitesinden garantiye almanız gerekiyor.
Sektörde yerli üretici olmanın zorluğuna dikkat çeken Genel Müdür Ahmet Zurnacı, bu zorluğa rağmen hiç destek almadan elini taşın altına koymaktan da geri durmamış.
Biz baştan hedefimizi temsilcilik alan değil, temsilcilik veren firma olarak koyduk. Bu ne demektir? Piyasaya çıktığınız zaman herkesin firmasının önünde, etiketinin yanında bir tane yabancı firmanın logosu vardır, ismi vardır veya 5-10 tanesinin vardır. Bizde yoktur. Hakan Elektrik Otomasyon, Hakan Elektrik Otomasyon'dur.
Biz ileriki süreçte Türkiye'ye gelip birileri temsilcilik veriyor ya, biz onu öyle yapmayacağız. Çıkacağız dünyanın muhtelif yerlerine biz temsilcilik vereceğiz. Bu bir defa temel çıkış noktası. Yani yerli ve milli olmanın temelini bu oluşturuyor. Benim alacağım desteklerim vesairenin hepsinin içerisinde tüysüz yetimin hakkı vardır diyerek gereksiz her şeyden kaçınmaya çalıştık. Yani bu bizim bakış açımız oldu. Bir diğer taraftan bu bir bakış açısı ama destek almaya gittiğimiz zaman da destek falan da alamadık. O da <laughs> ayrı bir gerçek. Böyle bir süreçlerden geçtik, zorlandık. Biz de bu Ar-Ge'ye başladık 2002 yılında. Bugüne gelene kadar bütün masraflarımızı kendimiz karşıladık. Yani dışarıdan hiç destek almadan yük yönetim sistemleri ürettik, jeneratör kontrol sistemleri ürettik, alarm monitoring kontrol sistemleri ürettik. Gemiler için genel alarm, makine telgrafı, bu tip yan sistemler ürettik. Hatta yetmedi, tank sensörleri ürettik. Şu anda sertifikalı tank sensörlerimiz var. Bunların hiçbir tanesi için hiçbir yerden destek almadık. Bir sürü fuarlara katıldık. Fuarlar için bile destek istemedik kimseden. Milli olmak gerçekten elini taşın altına koymak, yetmiyorsa bedenini taşın altına koyarak bir yerden tutup kaldırmak demektir.
Oldukça genç ve dinamik bir ekiple çalışmalarını sürdüren şirket, özellikle ara eleman yetiştirme noktasında da sektöre ciddi katkı sağlıyor.
Ekip genç bir ekip. Ben ekibin yaş ortalamasını çok yükseltmedim hiçbir zaman. Tabii biz 21. yılın içindeyiz şu anda firma yaşı olarak. 21 yıldır bizimle beraber gelen arkadaşlarımız var. Yani çekirdek kadromuz onlardan oluşuyor. Ekibin temel noktasını meslek liseleri ve üniversiteden mezun olmaya aday mühendisler oluşturuyor ki biz bunları alıyoruz. Hem çok kısa sürede bunlar çok yetişmiş elemanlar oluyorlar. Bizim o tecrübeli ustaların da yanında yetişiyorlar tabii ki. Onlar da çok faydalı oluyor onlara. Çok kısa sürede bunları sisteme entegre ediyoruz. Bunlar yetişiyorlar. En büyük katkımız bu oluyor aslında. Yani iş üretiyoruz, o ayrı, ama ara eleman yetiştiriyoruz. Yani en büyük katkımız o oluyor bence sektöre.
Ar-Ge'ye ve insan kaynağına sürekli yatırım yapan kuruluş, kaliteli malzeme ve kaliteli işçilik kadar çalışan kalitesinin artması için ciddi zaman ve bütçe ayırıyor. Ar-Ge projeleri yanında kurum içi eğitim çalışmalarına da önem veren kuruluş, belirlediği hedefler doğrultusunda ekibini geleceğe hazırlıyor.
Özellikle çalıştığımız kulvar megayat olunca işçilik bir tarafa, malzeme bir tarafa, işçi kalitesi, insan kalitesinin önemli olması gerekiyor burada. Megayat yapınca ya karşımızda hep üst düzey insanlar var ve gelen herkes İngilizce konuşuyor. Buradaki bizim komşu dershanelerden bir tanesiyle anlaştım. Bir dönem 8 ay 2 tane sınıf açtım ben orada bütün çalışanlar için. Neden? Çünkü gelen insanlara güven vermek çok önemli. Gelen insanlara doğru dürüst bir günaydın diyebilmek de gerekiyor veya bir şey tarif ediyorlarsa bunu iyi kötü anlayabilmek gerekiyor. İnsanlarla konuşmak gerekiyor. Ayrıca bir ihtiyaç duyarsak hemen bizim konferans toplantı odamız var. Hemen 15 kişi, 10 kişi, 20 kişi neyse orada projeksiyon karşısında yapılan hataları gösteriyoruz ve doğrusunun ne olması gerektiğini gösteriyoruz. Bu tip çalışmalarla gidiyoruz. Yani oldukça farklı bir yöntemimiz var.
Halen Tuzla İçmeler'de bulunan merkez ofis olmak üzere faaliyet gösteren şirketin Gölcük, Yalova ve Antalya'da da şantiyeleri mevcut.
Merkez yine Tuzla'da, İçmeler'de. Burada bir atölye ekibimiz var. Yaklaşık 10 kişiden oluşuyor. Mühendis kadromuz var. 9 mühendisimiz var ekibin içerisinde. Onların bir kısmı ofiste çalışıyor. Proje departmanı, yazılım departmanı, Ar-Ge olarak çalışıyorlar. Diğer sekreteryamız var, depomuz var, satın alma birimlerimiz var. Bayağı bir nüfusumuz var burada, ortalama 20 kişi. Ekip 65 kişiden oluşuyor. 70 kişiye kadar çıkıyor. İşte Yalova'da bir şantiyemiz var. Orada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin deniz otobüsleri var. 15 adet. Onların işte 14.sünü şu anda yapıyoruz. Diğerleri İzmir'de gayet başarılı şekilde çalışıyorlar. Gölcük'te bir grubumuz var. Yaklaşık 18-20 kişilik bir ekip orada çalışıyor. Ki orada şimdi teslim etmek üzere olduğumuz bir 47 metre yat var. Test tecrübelerini bitirdik. Yakın dönemde teslim edeceğiz. Bir de 77 metre bir yatımız var. İşte ona başlayalı 1-2 ay oldu. Oldukça sıkı bir çalışma gerektiriyor. İşte 1,5 senelik bir süreçte teslim etmemiz gerekiyor. Bir de tabii ki servis grubumuz var. İşte 65 kişilik bir ekiple 3 tane şantiyemiz var şu anda. Bir de merkez şantiyemizi, ofisimizi koyarsak 4 noktada çalışıyoruz.
Tüm dünyanın yakından tanıdığı çok özel ve VIP kişi ve kuruluşlara projeler gerçekleştiren şirket, kişiye özel ve butik işlere imza atmaya devam ediyor.
Müşterilerimiz noktasına baktığımız zaman Formula 1'in patronu var. Öncelikli iki tane yat yaptık kendisine. Sayın Ecclestone çok sempatik bir insan. Yine şu anda Rusya'da başbakanlık makamına tahsis edilmiş bizim projelerden bir tanesi var. Sayın Medvedev kullanıyor. Yine Türkiye Cumhuriyetlerden bir tanesinin geçmiş dönemdeki başkan yardımcılarından bir tanesi var. İsmini çok telaffuz etmemizi istemiyorlar. Onun için söylemeyelim ama böyle üst seviye insanlar var. Afrika'dan devlet başkanlarına yapmış olduğumuz yatlar var. Böyle referanslar var. İnsanlar hayatlarından gayet memnunlar. Biz de çok memnunuz.
Çalışma ve yatırımlarını bugüne kadar hep kendi öz kaynaklarıyla devam ettiren kuruluş, ülkemiz savunma sanayi ve milli projeler içinde kendini hazırlamış durumda.
İleriye dönük olarak şirkette otomasyonu bir defa kesinlikle ayrı bir birim haline getireceğiz. Çünkü bu çok kıymetli. Bizim hedeflerimizde farklı şeyler var. Savunma sanayi var. Biz bu milli yazılımları ya da yerli yazılımları sadece yatlara vermek için yapmadık. Ana hedefimiz milli projeler, savunma sanayidir. Ankara'yı rahatsız etmeye başladık. Birçok görüşmelerimiz oldu ama bir finale eriştiremedik. İnşallah en kısa zamanda dosyamızı daha donanımlı olarak hazırlayıp bizi yerli ve milli olarak yürüten en başımızdaki Cumhurbaşkanımız var. Gidip onun kapısını çalacağız. Yani çünkü bize hep üretin dediler, yerli üretin dediler, milli olsun dediler. Biz yerli olarak ürettik, milli olarak ürettik. Çalışıyoruz, çalışanlarımız var. Herkes evine ekmek götürüyor. Burada 65 kişinin her şartta istihdamı var. Ama daha bir sonraki aşamada bizim milli projelerimiz var. Biz onlar için çalışıyoruz. Hedefimizde onlar var.
Sektöründe gerçekleşen yurt içi ve yurt dışı organizasyonları da yakından takip eden şirket, 21 Mart'ta Pendik'te gerçekleşecek olan Expo Marit Fuarı'nda sektörle buluşmaya hazırlanıyor.
Fuarları takip ediyoruz. Fuarlar bizim olmazsa olmazımız. En yakında Expo Marit 2017 fuarı var. Burada Pendik'te yapılıyor. Yaklaşık 60 metrekarelik bir standta katılıyoruz. Burada bizim alarm monitoring sistemimiz gene olacak. Yine PMS Power Management sistemimiz dediğimiz jeneratör ve yük kontrolünü sağlayan sistemlerimiz, yazılımlarımız olacak. Yeni geliştirdiğimiz aynı güce sahip, aynı karakterlere sahip çok daha küçük ama çok daha güçlü ana panolarımız var, dağıtım sistemlerimiz var. Onlarla katılacağız.
Biz bu özellikle küçük ana panoları ve güçlü monitoring sistemleri yine savunma sanayinde kullanılmak üzere geliştirdik. Tersane sahipleri var, armatörler var hedefler içerisinde. Yine teknelerin kullanıcıları var, kaptanlar, çarkçılar var. Bunların hepsinin ötesinde tabii ki biz devletimizin kurumları var. Yani savunma sanayini bekliyoruz. Savunma sanayinin çok büyük bir önemi var. Denizcilikle Ulaştırma Bakanlığı'nı bekliyoruz. Teknoloji Bakanlığı'ndan yetkilileri bekliyoruz. Onları davet ediyoruz daha doğrusu. Fuarda kendilerini misafir etmekten büyük bir şeref duyacağız, onur duyacağız.
Hazırladığı koleksiyon